Mısır halkının talepleri gerçekleştikçe, Mısır halkının hürriyet talebi karşılığını buldukça en az Mısırlı kardeşlerimiz kadar sevindik, mutlu olduk, memnun olduk. Ancak burada şunu da hatırlatmak durumundayım. Şu anda Mısır gerçekleştirdiği devrimi nihayete erdirmek, bu devrimi ülkenin refahını, huzurunu özellikle en kısa zamanda bir istikrara tahvil etmek gibi bir sorumluluğu üzerinde taşıyor. Yeni başlangıcın sağlıklı bir şekilde yürümesi, tüm Mısır halkını kucaklayacak, tüm Mısır halkının temsilini sağlayacak bir yapıyla geleceğe ilerlemesi gerekiyor. Biz Mısır'ın, Mısır halkının bunu da başaracağına, bunu da gerçekleştireceğine yürekten inanıyoruz. Devrim sürecinde olduğu gibi, devrim sonrasında da Mısır'la birlikte olduk. Bundan sonra da Mısır'la birlikte olacak ve gereken her türlü desteği tereddütsüz sağlayacağız. Bakın burada birkaç hususu özellikle ifade etmek istiyorum. Bir kere Mısır'ın şu anda içinden geçtiği süreç sadece Mısır'ı değil, tüm bölgeyi, tüm İslam coğrafyasını çok yakından ilgilendiriyor. Eğer Mısır başarırsa bundan tüm İslam coğrafyası büyük mutluluk duyacak ve umutları çoğalacak. Bazı liderler, bazı yönetimler bundan rahatsız olabilir. Ama halklar bundan memnuniyet duyacaktır. Bakınız, Mısır'ın yaşadığı sancıları aynen biz yaşadık. Kiminle konuşuyorsam, kiminle görüşüyorsam sanki on yıl önceki Türkiye'yi bana anlatıyorlar. Biz de tecrübelerimizi onlara aktarıyoruz. Bak aynen sizin bu yaşadıklarınızı, aynen sizlere söylenenleri hep bize söylediler. Aynı şeyleri bize söylediler. Ve biz bu sancıları çektik. Burada tercümeyi yapılması lazım. Ama unutmayın, her kutlu doğum sancılı olur.
İnşallah bu sancılar kutlu bir doğumun sancılarıdır. Ve o güçlü Mısır inşallah yeniden doğacaktır. Mısır'ın büyümesi, kalkınması, ilerlemesi sadece Mısır için değil, tüm bölge için, tüm coğrafya için bir umut ışığı olacaktır. Bakın burada yanı başımızda Gazze'ye, Gazze'li kardeşlerimizin üzerine bomba yağdırılıyor. Bu atmosferde Hişam Kandil kardeşim Gazze'ye gittiler. Kendilerini kutluyorum. Tebrik ediyorum. Ve ben de tabii dün bir arada olduğumuz anda hemen kendisine Gazze'yi sormak durumunda kaldım. Keşke birlikte olabilseydik. İnşallah o da olur. Ve Mısır'da yapılan tüm anlaşmalara rağmen tarihinde olduğu gibi bu anlaşmayı, bu ateşkes anlaşmasını da bozmak suretiyle Gazze'ye füzeler atan İsrail, ona mukabil Gazze'den atılan roketleri bahane etmeye devam ediyor. Üç tane ölüsünü üç yüz gösteriyor, üç bin gösteriyor. Ama öbür tarafta elli Filistinliyi beş gösteriyor. beş yüz altı yüz tane yaralıyı hiç sayıyor ve yer ile yeksan edilen Gazze'yi görmezden geliyor. Bu İsrail'in maalesef karakteristik yapısıdır. Cibiliyetinde vardır. Her zaman bunu böyle yapmıştır. Her zaman. Aynını bize yapmadı mı? Uluslararası sularda insani yardım taşıyan Gazze'ye, insani yardım taşıyan tüm otuzu aşkın ulustan insanın bulunduğu o gemiyi vurmadılar mı? Dokuz tane şehidimiz olmadı mı? Oldu. Sadece bir Furkan yavrumuzun vücudundan beş tane mermi çıktı. Ve yakın mesafede atılmış. Ve bu mermilerden bir tanesi bizzat adli morg tespiti olarak gördüm.
İki kaşının arasına sıkılmış bir mermiydi. Bunu yapan kim? İsrail. İsrail budur. İsrail çocuklara acımaz. İşte dün İsmail Haniye kardeşimizin kucağındaki yavruyu gördünüz. Onlar dokuz aylık yavruları vuracak kadar acımasızdır. Cumhurbaşkanlarına malum Davos'ta da söylemiştim. Siz çocukları öldürmeyi gayet iyi bilirsiniz. Siz orantısız güç kullanmayı gayet iyi bilirsiniz. Çünkü sizde adalet diye bir şey yoktur. İnsaf diye bir şey yoktur. Siz zulmederek, ezerek yükselmeyi hep kendinize ideal edinmişsinizdir. Ve şimdi bunu periyodik olarak yapıyorlar. Bakın iki bin sekiz seçimleri öncesinde yaptılar. bin beş yüz o zaman biliyorsunuz Gazze'de şehit vardı. beş bin yaralı vardı. Şimdi yine seçim yaklaştı. Seçim öncesi yine aynı provayı yapıyorlar. Fakat ben buradan Netanyahu'ya sesleniyorum. Şu anda iki bin sekiz yılında değiliz. iki bin on iki yılındayız. Bilesin ki iki bin on ikinin şartları iki bin sekizin şartları gibi değildir. Hesabını iyi yap. Ben Sayın Obama'ya da söyledim. Sayın Putin'e de söyledim. Ve kendilerine şunu özellikle ifade ettik. Gelin fazla vakit kaybetmeden süratle hemen şu ateşkesi ilan edelim, şu iş durdurulsun. Fakat dün yine devam etti. Siz İsrail tarafını ikna edin, biz de Hamas'la görüşelim, Mısırlı kardeşlerimizle görüşelim, bu işi bir an önce yoluna koyalım. Dün gördüğünüz gibi Başbakanlık binasını, hükümet etme binasını da vurdular, yer ile bir ettiler.
Siyasi liderler vurulmaya başlandı. Bunun üzerinde duruluyor. Eğer dürüstlerse, samimiyseler o zaman egemen güçlerin yapması gereken bir şey var. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bu noktada artık ben çok şey beklemiyorum. Dünyada adaleti ihdas için, özellikle barışı sağlamak için kurulmuş olan bir Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi artık beş tane liderin dudakları arasına sıkışmıştır. Oradan çıkacak ifadeler, çıkacak kararlardır tüm dünyayı ilgilendiren. Ama şu anda bu konuda atılmış bir adım ne yazık ki hala yok. Ve Sayın Obama'dan bunu istedik. Ama dün yine aynen İsrail'in bombalamaları devam etti. Söylenen ne? Hamas'a söyleyin, roket atmayı durdursun. Yahu İsrail'in canı bu kadar kıymetli de Gazze'de yaşayanların canı kıymetsiz mi? Biz adalet istiyoruz. Biz diyoruz ki eş zamanlı olarak ateş durdurulsun. İstediğimiz bu. Eş zamanlı olarak ateş durdurulsun. Ve İsrail durdurmayacak, Gazze durduracak. Böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Böyle bir anlayış, böyle bir yaklaşım olabilir mi? İşte mesele bunun karşısında dik durmak. Ben Arap Ligi'ne de sesleniyorum. Sizin sesiniz ne zaman çıkacak diyorum. Ne zaman? Yani oturacağız, yemekleri yiyeceğiz, sohbetleri yapacağız, e ondan sonra dağılacağız. Bunun ne anlamı var? Aynı şeyi tabii İslam İşbirliği Teşkilatı'na da sesleniyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Kendilerine bunları hep söylediğimiz için burada söylüyorum. İlk defa burada söylemiyorum. Onun için bu kurumların, kuruluşların reforme edilmesi şart. Bu iş böyle yürümez. Onun için siz değerli iş adamı kardeşlerime çok iş düşüyor.
Ve sizin ayağa kalkışınız farklıdır, bunu biliniz. Ve bilesiniz ki insan hakları noktasında eğer başarılı olamazsak, demokrasi noktasında başarılı olamazsak, özgürlükler noktasında başarılı olamazsak, ekonomi de başarılı olmayacaktır. Çünkü bunlar at başı gider. Birisi ileri, birisi geri olmaz. İkisi at başı olduğu sürece başarılı oluruz. Türkiye'de bunu başardığımız için bugün başarılı bir noktaya gelebildik. Eğer bunu başaramasaydık bu noktaya gelemezdik. Ve özellikle İsrail'in kendilerini destekleyen, kendilerini yüreklendiren, sırtlarını sıvazlayan devletlerden aldıkları güçle dünya kamuoyunu, küresel vicdanı hiçe sayarak bu insanlık dışı eylemlerine bunlar devam ediyorlar. İşte biz bunun için güçlü olmak zorundayız. Biz Filistin için, Filistin davası için, Kudüs davası için her zaman güçlü olmak zorundayız. Bu bölgede terörist faaliyetlerde bulunmak, devlet terörü estirmek isteyenlere karşı güçlü olmak zorundayız. Bu bölgede karanlık senaryoları uygulamak isteyenler artık bu bölgede hamdolsun Türkiye gibi, Mısır gibi, Suud gibi, Katar gibi Körfez ülkelerinin olduğunu bilmek durumundadırlar. İnşallah artık bebek öldürmek için yola çıkanlar karşılarında güçlü iradelerin olduğunu da görecek, anlayacak ve adımlarını da ona göre atacaklardır. Biz bunu başarmak zorundayız. Bizden sadece kendi halklarımız değil, bölgenin tüm halkları bunu bekliyor, bunu arzuluyor. Açıkçası her zaman ifade ettik. Bu bölgede Filistin-İsrail sorunu çözülmedikçe. Ancak buradan Filistinli kardeşlerime sesleniyorum. El Fetih'e de sesleniyorum. Eğer Fetih Hamas arasındaki bu sıkıntı giderilmediği sürece de Filistin sorunu çözülmez. Ve Fetih Hamas arasında bu sorunun çözülmesini engelleyenler ne hakka, ne halka, ne de tarihe bunun hesabını veremeyeceklerdir.
Neyi paylaşamıyorsunuz? Neyi halledemiyorsunuz? Eğer kendinize güveniyorsanız, kendinize inanıyorsanız sandığı getirin ortaya, gidin seçime, Filistin'de kim kazanıyorsa ona teslim olun.